Haziran iki bin on beş Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul ikinci Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın Canan Sezenler aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi sözü kendisine vereceğiz. Ama ayrılmadan kum saatimizi çeviriyoruz. Sayın Sezenler buyurun, söz sizindir efendim.
E, merhaba. Ön seçim pusulasındaki aday numaram yüz beş. Canan Sezenler, C, e, Sarıyer ilçesindenim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun ve inşaat mühendisiyim. Yüksek e, e, lisans eğitimi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin deprem mühendisliği bölümünde tez aşamasına kadar tamamladım. Ve inşaat mühendisi olarak mezun olduğum tarihten bugüne kadar e, Türkiye'nin seçkin firmalarında ve önemli projelerinde görev aldım. Beni Atatürk sevgisiyle yetiştiren bir anne babanın kızı olarak ülkeme karşı sorumluluklarını bilen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmamın verdiği bilinçle bugüne kadar birçok alanda sosyal ve siyasi çalışmalar yaptım. Sosyal, siyasi ve mesleki alanda yaptığım eğitimler ve çalışmalarla ilgili detaylı bilgi ve belgeleri canan sezenler nokta com web sitemden, Facebook ve e, Twitter adresimden görebilirsiniz. Beni tanımak isterseniz ve bunları incelerseniz mutlu olurum. Siyasetin fikir ve inançla olduğu kadar bilgiyle donatılması gerektiğine inanarak siyaset bilimine dair birçok konuda eğitim aldım. Bahçeşehir Üniversitesi Hükümet ve Liderlik Okulu'nda Türkiye ve Amerika'da düzenlenen birçok eğitim e, ve toplantılara katıldım. Bunlardan bazıları iki bin dokuz yılında siyasi kampanya metotları, Siyaset Okulu iki bin dokuz ve iki bin on iki programları, Global Liderlik Eğitimi, Siyasal Pazarlama Eğitimidir. Ayrıca iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında Siyaset Okulu Amerika Sertifika Programı kapsamında Washington'da düzenlenen e, toplam yetmiş sekiz adet toplantıda yer aldım. Bu toplantılarda çeşitli düşünce kuruluşları, Washington Büyükelçiliği, Türk Dernekleri, Amerikan Kongresi'nde görevli senatörler, temsilciler, mesleki temsilciler, üniversitelerdeki Türk bölümleri, Dışişleri Bakanlığı Türkiye bölümü ve basın kuruluşları yapılma, yapılmış siyasi çalıştaylar gerçekleşmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, televizyonda Ali Kırca'nın Siyaset Meydanı programında Kadın ve Siyaset, ayrıca Afganistan Şeriat ve Talibanlar programlarında yer aldım yorumcu olarak. iki bin on bir seçim sürecinde ise Temmuz, e, iki bin on bir seçim sürecinde Ocak ve Temmuz aylarında gene Show T V'de Ali Kırca'nın Siyaset Meydanı programında tüm Türkiye'den farklı görüşlerden seçilen yirmi dört sürekli yorumcu arasında her hafta televizyonda yer aldım. E, bununla ilgili kayıtları internetten izleyebilirsiniz. Sarıyer ilçesinde Darüşşafaka'da mahalle başkanlığı görevinde bulundum. iki bin on bir yılında C H P Genel Merkezi Halkla İlişkiler Genel Başkan Yardımcılığına bağlı olarak iki bin on bir seçimlerindeki aday adayı arkadaşlarımın içinde bulunduğu ikinci Bölge Mimar Mühendis Meslek Grubu Yürütme Kurulu Başkanlığı'nı yaptım.
iki bin on iki yılında gene C H P Genel Merkezi ve M Y K onayı ile içinde ülkemizin saygın sanatçılarının bulunduğu İstanbul Kültür Sanat ve Yürütme Kurulu Başkanlığı görevine atandım. Bu alanda sanatçılarımız, sivil toplum kuruluşları, basın yayın organları, C H P'li belediye ve örgütleriyle birlikte yoğun aktif panel top- ve toplantılar gerçekleştirdik. Bu çalışmalarımız web sayfamda yer almaktadır. Örneğin iki bin on iki yılında ülkemizin değerli sanatçılarıyla Yürütme Kurulu'nda da yer aldığım sanatçılar girişimiyle birlikte Bostancı Gösteri Merkezi'nde kırk sanatçının sahne aldığı Diktaya, Korkuya, Adaletsizliğe, Sanat ve Sanatçı Düşmanlığına büyük, karşı büyük buluşma reddediyoruz adlı etkinliği düzenledik. Halkın, C H P örgütünün, C H P Genel Merkezi'nin ve büyük katılımla gerçekleştirmiştir. Kay-, kayıtları internette mevcuttur. Ee, diğer yaptığımız tüm etkinliklerle ilgili bilgiler web sitemde bulunmaktadır. Süremiz kısıtlı olduğu için ben bunlarla ilgili bilgi veremiyorum ama web sitemi e, incelemenizi çok arzu ediyorum. Hayvan haklarının korunmasına yönelik eylemler, engellilere yönelik eylemler, bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan TESYEV, Türkiye Engelliler Spor Yardım Eğitim Vakfı'nın kırk bir kurucu üyesinden biriyim. Engellilerle ilgili çalışmalarım devam etmektedir. Kadın ve çocuk haklarının korunmasına yönelik birçok etkinlikte yer aldım. Türk Kadınlar Birliği'ne üyeyim. Gezi'de, Taksim'de, Haydarpaşa'da, Soma'da, Gölcük'te, Van'da, Silivri'de, Çağlayan'da, bir Mayıs'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde hep birlikteydik meydanlarda. İşçiler, memurlar, emekliler, gençler, çocuklar için, kadınlar için, engelliler için, çevre için, nerede kim haksızlığa uğramışsa hep birlikteydik ve bundan sonra da hep beraber olacağız. Bilmenizi isterim ki ben tarafım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde laik, demokratik hukuk devletinden taraf bir milletvekili aday adayıyım. Ve ayrıca bir mesleğin meslek olarak e, kabul edilmesi için meslek odası olması gerektiğine inanıyorum ve siyasetçiliği kendime asla bir kariyer olarak görmüyorum. Sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ülkeme fayda sağlayacağıma inanıyorum ve bu inanç ve azimle bana düşen sorumlulukları yerine getirmek için laik, demokratik hukuk devletine taraf bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak inşaat mühendisi Canan SEZENLER olarak milletvekili aday adayıyım. Sizlere sözümdür, nerede, ne zaman, kimin ihtiyacı olursa her platformda ve her yerde eğer bana yetki verirseniz bir telefon mesafesinde olacağım. Bilgi ve takdirinize sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Sezenler, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Hepsini sığdırmaya çalıştım. Biraz çabuk oldu ama teşekkürler.
Ee, şöyle efendim, bu vesileyle İl Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın tüm aday adaylarımız olduğu gibi size de başarılar dilekleri var. Onu da aktarmak isteriz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sayın Karayalçın'a ve tüm il yönetimine çok teşekkürler.
Sağ olun efendim. Buyurun.